Kartal senin nasıl çok kıvrak hareketlerin var senin. Aynen mesela bak böyle yaptım. Nerede kartal yok. Mesela geliyor ya kartal. Çekildim mesela. Nerede amına koyayım? Kartal yok. Kartal uçarken... You wanna what the fuck? What the fuck?
Ya bu ne?
You really? You're seriously bro? You're seriously? Hey! Come on!
Sen ne yapıyorsun?
Can verdi hem de bak. Hem de ben de ilk yardım kitini kullanmaktansa şunu mu öldürsem?
30 vuruyor mu?
Çok iyi olur, öldürürüz onu.
Akıl tutulması yaşattı.
Siktir lan!
Sanki.
Oo!
Bu ne?
Ördek sezonu başladı.
Ananı sikeyim.
Oğlum üstüne tuttum, bu ne?
Bir de 1-2 at.
Sakin ol, top patlamadı.
Aa 3 attı öldü bir de orada bak.
Ya anahtarı alma ya şuradan Mert.
O zaman ne yapalım, normal oynayacağım. Yüz vurdum.
Aldım.
Şerif.
Şerif aldım. Silah alamıyorum ki abi, para yok.
Dur. Ya ne anlarsın ki sen ya? Gerçekten ne anlarsın ki ya şu Hero'dan ya?
Zaten herhangi bir yer dedik. Şart koymadık belirli bir round için.
Abi benim kafam nerede ya? Kafayı yiyeceğim ya.
Omuzda.
<laughs> Bu soruyu sormak için biraz geç kalmadın mı ya Nesim, 20 sene falan?
Ya Çağrı.
Biraz erken mi sorguladın acaba? Yağmur yanlış anlamadın değil mi? Sen zaten güzel olduğun için seninle dalga geçtim. Güzelliğinden bir şey eksilmiyor çünkü biz seninle dalga geçince. Mesela Nesrin'le dalga geçmedim alınır diye. <laughs> Ben yağmuşum. Siz niye benimle hala arkadaşsınız? Ben zorbalık yapıyorum ya size.
<laughs> Hiçbir fikrim yok gerçekten.
Ben bazen sorguluyorum ya gerçekten.
Çağrı düşüyor, Çağrı düşüyor.
Yes be yes, işte bu.
Çağrı. Yes lan.
Shevchenko. Maymun ettim onları, maymun.
Ya direkt bize koşma ya. En zayıf zaten biziz.
Yağmur gözükmüyor ki nickname'in orada Yağmurken.
Yağmur radyant olmuyorsun ha.
Yağmur niye sinirlisin?
Onu bana söyleme.
Bu kadar ya.
Sinirli değilim.
Sinirlisin ya.
Karaman bundan sonra bana babacık de.
Siktir git.
Bremen.
Amına kodum gorili.
WhatsApp'a gel lan.
Yok sağ ol, engelledim seni.
Yok benim Riot ekranında kaldı ya.
Nasıl ya?
Hemen reset.
Şimdi sorun ne? Sorun ne?
PC restene ya.
Ekranında kalıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Bilgisayarı da isteyeceksin onun için. Bilgisayarı da isteyeceksin.
Nesrin. Klavyenin yanında şöyle bir cihaz olacak. Ekrana bak. Böyle bir şey olacak. Bak yayında göster. <laughs> Sen bir şey söyleyeyim sen.
Seni döveyim.
Oğlum sen yazmayı da...
Yere koymak istiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen yazmayı henüz öğrenememişsin ki. Sen niye chat'i kullanıyorsun ya?
Sizler çıldırttınız beni. İşte kullanayım.
Baştan söylesenize.
Teşekkürler dayı.
Ya bu araba neymiş böyle ya?
Ya Karaman senin var ya.
Ama alaka. Aa ben.
Dur Nuri git şimdi.
Aç ya Mami, şu solu bana bir aç ya Mami.
Gel
Yağmur sana dokunmayacağım Yağmur. Kenara dur. Sana dokunmayacağım Yağmur.
Algılamayacaksan.
Bekle Nuri, bir sonraki tur
küfür etmek istiyorum ya.
Kafayı.
Karaman seni siksin Mert Karaman. Abi seni.
Ay Allah'ım ya Oğuz.
Süpersin Çağrı abi. Şu solu.
Katman seni sikeceğim.
Dur. Arkamdan kim geliyorsa vurmasın artık.
Ya sen niye gaza bastın? Bana bir onu söylesene.
Ey sen oradan konuşuyorsun konuşuyorsun. Sen nasıl gelirsin bizim piksel artımızı bozarsın? Namussuz ve şerefsizler bunun bedelini ağır ödeyecekler. Bugün bu konu burada kapanmaz. Bugün bu konu burada kapanmaz. X, Q, W, A, S, D, W, C, F, G. Her kimsen. Ben bunu kabul etmiyorum, hayır. Kabul etmiyorum, hayır. Yarın. Yarın.
Ümit, senin ne işin var burada?
Ya şey...
Selena, siz tanışıyor musunuz? Kader.
Oğlum, Çocuk niye tombala çekiyor onu anlayamadım.
Kader ne Selena?
Yakışmış bu video.
<laughs> Değil mi?
Bak çocuk tombala yapıyor.
Kader ne Selena?
Ben de niye bunları görüyorum amına koyayım? Normal izle geç videonu ya. Allah Allah. Kader. Benim burada ne işim var? Ne yapayım? Kalktı geldik amına koyayım falan gibi olmuş.
Bir şeye baksana 1.05'e.
Bu ne ya?
Açtı zaten.
Sigaraya bırakma attı mı? Bu kim amına koyayım? Böyle... <laughs> Benden yeğenlerim yanıma geliyordu.
İzle izle.
Bir yerde böyle aşağı kaydırabilirsin.
Sigara kokusundan oturamıyordum.
Kaydırmak.
Bir çağır 1.05'e dikkat et 1.05.
Abi
Elizabeth olsun Eva Green.
Elizabeth. Elizabeth.
Sen Elizabeth'e devam o zaman dayı. Ben sağ <laughs> Bir şaka uğruna gitti amına koyayım güzelim.
Şaka uğruna gitti ya.
Harbiden gitti ya.
Abi Karaman da kutlayacakmış.
Karaman ver repliğini ver Karaman.
Karaman da kutlayacakmış.
Hadi Karaman ver repliği.
La İbo kapıyı açın lan, hadi hadi oğlum açın lan. Takılacağız lan.
Takılacağız lan.
Oğlum takılacağız lan.
Koşmuyorum bak ben. Bak ben koşmuyorum.
Ya koşsan ne olur koçum? Hayır teleport mu yani bunun delikanlılık?
Al o zaman. Al o
Delikanlılık mı lan bu teleport? Yapma sakın yapma, ölürüm. Kafama vurursan gelir. Allah!
Allahümme salli Seyyidina Muhammedin
Allah! Ah!
ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
Ya bu kadar Müslüman bir katil olur mu abi?
Geliyor aklıma hep her türlü yani.
Hiç gerek yok.
Sol, sağ nasıl getirdiniz lan buraya?
Ya ben de şaşırdım ona.
Sen oyundayken oradaki adam
Niye lan nereye getirdik?
Torpille getirdik buraya kadar.
Lan köpek nereye getirdik sağa? Kendi kariyeri var kadının. Bizim oylarımızla mı geldi bugünlere?
İlk turu nasıl geçti bu kadın? Karşısına kim geldi de elediniz amına koyayım?
Çağrı eledi orada.
Baba benim zevkim değil mi abi?
Senin zevkine sokayım ya.
Ya sana ne kardeşim? İstersen bu kadını finale götürürüm ya. Tamam.
Mesela ne istiyorsan onu yap.
Rihanna'dan söylüyorum o zaman. Na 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 come on, come on, go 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 shawty. This work it, is on shawty, now this work it, is on skip it, party, now this work it. I love rock and roll. Benim şarkılarım bunlar. Hadi şimdi oynayın bakalım.
Benim mouse GG.
Touchpad'le oyna Karaman.
Touchpad dedi dur. Öbür mouse taktım.
Hadi oynayın bakalım şimdi. Oynayın ya. Hadi gelin abi gelin, neredesiniz?
Oy.
Ha?
I'm feeling so alive right now. I feel like I can fly. Like I can touch the sky right now. I guess I got my head in the clouds.